Hop. Birazdan kızcıkla, kızımla buna bineceğiz. Biniyoruz.
Olmuş. Pişik diye.
Var ya, kendim düşerim kameramı düşürmem. Kendim düşerim kameramı düşürmem. Evet, evet. 3-4 yıl sonra ilk kez kızım Mayacık'la heyecana geldik. Bak ta tepeye çıkacağız. Allah gidiyoruz. Allah Allah Allah.
Ay dikkat et, geçir.
Allah Allah. Neyi geçireyim?
Şu elini şey.
Ha. Allah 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 Allah. Gördün mü aşağıyı? Ya Allah. Bak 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 bak.
Ama ben kameradan korkuyorum.
Allah. Allah.
Şurada tut.
Allah. Aa. Daha fazla heyecana katlanabilirim. Au! <laughs> Ama çok güzel ya. Hop. Oo. Aa. Ah. Buna da bindik, buna da, ama binerken çekemedik, yemedi kardeşim. Kamera elimden savrulabilirdi çünkü. Şimdi köpek balığına binmeye gideceğiz. <laughs> Süper ya. Buna az önce bindik gerçekten ama kamera savrulabilirdi diye bir de çocuktan çekindim yani, kontrol eden ondan. Bilin bakalım neye bindik? Köpek balığına bindik. İki kişi gidiyoruz. Şimdi tepeye çıkıyoruz. Çok feci şekilde ineceğiz.
Şey yapsana, biraz daha geçir orada.
Ne yapayım? Ha. Yok. Diyor ki düşebilir baba. Eline geçir diyor. Eyvah eyvah eyvah. Şöyle.
Ha, daha iyi.
Evet ama bizi çekmemiz için gene böyle durması lazım. Evet. Birazdan inişe geçeceğiz. Bakın. Köpek balığı heyecanı. Bak bak bak.
Yükseliyoruz. Hala mı yükseliyoruz? Şimdi inişe hazırız. Bakınız. Şöyle tutalım. Daha inmedik. Heh. Henüz her şey normal. Bizi mi çeksem, önümüzü mü çeksem?
Hmm, bizi fark etmez çünkü.
Ona göre çabuk söyle. Bizi mi? Bizi şöyle Allah.
Geldi.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Allah. Ah. Aa. <laughs> Allah Allah. <laughs> Allah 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 Allah. <laughs> Aa. Güzel oldu güzel. <laughs> Allah ne oluyor lan? Of. Güzel oldu. Biraz sağdan soldan vurduk kafalara ama olsun. Güzel oldu güzel. Oo. Şunu bir çekeyim. Oo. Oo. Bakalım. <laughs> Kendimize geldik çok şükür. Kendimize geldik. Evet efendim. Şimdi kızımla burada amansız bir mücadeleye giriyorum. Acımak yok. Akraba demek, kız demek falan yok. Direkt giriyoruz. Tamam.
Sistemi olduğundan bahsetmiştim. Bu ikili yıldız sistemini oluşturan yıldızlardan biri olan Sirius B yıldızı ise beyaz bir cücedir.
Merhabalar efendim. Merhabalar. Bakın kim bakın kim çalıyor bak.
Sirius A yıldızı da zamanı geldiğinde beyaz bir cüceye dönüşecek.
Herhalde bugün artık ülkemizdeki çoğu insan, özellikle düşünen ve araştıran bir sürü insan ve gizemli konulara ilgisi olan bir sürü insan herhalde İlhan Berat Yılmam'ı tanıyordur. Ben de az önce gördüğünüz şenlikli dakikalardan sonra Cevahir'deki kızımla beraber geçirdiğim güzel anlardan sonra, heyecanlı anlardan sonra geldiğim bir yorgunluk kahvemi koydum. Adıyaman cuaramı yaktım. Şimdi bir hazır bulunduğum yerden sizlere bir sohbetimi çekmek istedim dostlarım.
Şimdi bugün günlük sohbetimde bu iki arada bir derede başka bir şehirde bahsetmek istediğim konu çirkin görünümlü bir konu. Bizden de çok güzel görünümlü bir konu bekleyecek haliniz yok herhalde, değil mi? Yani. Şimdi biliyorsunuz hepimiz şehirler arası yolculuklar yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Otobüsle gidiyorsak şehir otogarlarına gidiyoruz. Oradan gideceğimiz yerin otobüsüne atlıyoruz. Orada bazen bir saat geçiriyoruz, bazen bir şeyler oluyor, 2 saat geçiriyoruz. Bazen zor yetişiyoruz. Haldır uldur atlayıp otobüse direkt kafayı, enseyi koltuğa dayıyoruz. Bazen uçakla yolculuk yapıyoruz. Ne oluyor? Bulunduğumuz şehrin havalimanına gidiyoruz. Orada tabii bin bir türlü mücadele, böyle kontrollü geçişler, meçişler, hangi kapıya gidecektik, hangi kapıda gecikme var, hangi kapının yeri nereye alındı türünden şeyler, check-in yaptırmalar falan. Şimdi bunların komik ve abes kaçan yönlerinden bahsetmek istiyorum. Ne zamandır aklımda çünkü dostlarım, sevgili izleyenlerim. Bu arada sizi seviyorum. Burnum kaşınsa da sizi seviyorum, kaşınmasa da sizi seviyorum. Ay yahu. Öncelikle şu otogarlardan bahsetmek istiyorum. Hani bütün otobüs şirketlerinin hepsinin kalkış yaptığı o garajlar. Yani en sevmediğim ve ülkemizde bir türlü şöyle medeni bir çizgiye getirilmediğini düşündüğüm yapılar. Bu kompleks yapılar, otogarlar kardeşim. Siz hiç İzmir'deki otogara bir gittiniz mi? Bak İzmir'deki gene fena değil. İstanbul'dakine gittiniz mi? Yani aslında şöyle desem daha doğru kardeşim. Siz hiç cehennemi bu dünyada gördünüz mü? <laughs> Ya şöyle ki, şimdi Ankara'yı tam hatırlamıyorum ama İstanbul'daki otogar, yani işleyişi, içinin dizaynı, dükkanlar, tabelalar, satış yapan elemanlar falan, yani biraz sert konuşacağım ama rezalet kardeşim. Böyle insanın o içindeki umudu kıran, o motivasyonu yerle bir eden, bütün düzeyleri alt üst eden bir yapı yoktur kardeşim. İstanbul Otogarı. Bak İzmir'de 2 numara. Yani berbatlıkta 2 numara diyorum. Yani bunun İzmir veya İstanbul olmasının önemi yok. Gidin görün. Ha hatalıysam gelin bana, karşılıklı fikirlerimizi amansızca tokuştururuz yani. Her şeye de açığım. Aha buradayım, bekliyorum yani. Ha istiyorsanız gelin yüzüme tükürün. <laughs> Ama ben doğruları söylerim yani. Çoğu zaman iğneyi batırırım, doğruları söylerim kardeşim. Ayrıca eğri oturup doğru konuşmam. Doğru oturur eğri konuşurum. Ben de böyle bir adamım yani. Abi o nedir ya? Ya gidiyoruz. Bir kere içerisi kapalı olan taraf hangar gibi.
Tamam, tabii ki güzel. Her otobüs şirketinin kendi bürosu var. Onların tabii ki ışıklı tabelaları olacak. O kadar olacak kardeşim. Her şey bir örnek olsun diyecek değiliz ama ya oradaki büfe türü içeride yer alan kantin türü büfe türü yerler var. Yani böyle bir çalışanlar orada karşı karşıya hayatta karşılaşmayacağınız ama orada karşı karşıya gelmekte olduğunuz insan tipolojileri. Yani var ya, hayatında bir daha görmeyeceğin insan türevlerini orada görüyorsun. Kombinasyonların sonsuzluğunu orada görüyorsun kardeşim. Yani hiç yoktan biriyle böyle göz göze gelip uyuzlanıp veya karşısındakinin sinirine dokunup bir anda başını belaya sokabilirsin. O otogarlarda hayatın değişebilir. Ne bileyim, gidiyorsun böyle bir tane, işte oralarda tabii çaycılar var, güzel kafeler var. Bu arada gerçekten bakın, tat ve lezzet olarak oradaki gerek dürümcüler olsun, gerek midyeciler olsun, gerek çay veren, kahve veren veya sıcak yemek veren yerler olsun. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ama insan tipolojisi kardeşim etrafta. Çünkü ne oluyor abi? Ne bileyim, Türkiye'nin en ücra köşesinden gelen de orada buluşuyor. En modern semtinden, şehrinden gelen de orada bir arada oluyor. Ne oluyor tabii, ortaya çok enteresan bir melez durum çıkıyor. Yani şimdi birçoğu mesela sosyetik zaten otobüsü seçmez yolculuk olarak, uçağı seçer. Sırf bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten orada yani düşünsene, böyle Ajda Pekkan tadında bir hanımefendinin gelip de böyle güzel giysilerle, seksiyle, öyle naylon çoraplarla, topuklularla falan oradaki o çevrenin, o tipolojik insanların arasında oturup çay içtiğini göremezsin. Kardeşim göremezsin. Şimdi burada kimsenin şehriyle veya lehçesiyle veya şivesiyle dalga geçecek durumda değilim. Öyle bir hakkım da yok, haddim de yok ama yani yerli yerince olur ya bazı şeyler. Otogarlarda kardeşim yerli yerince diye bir şey yok abi. Hani bol taneli bir çorba düşün. Hani ama aklına gelen her bir boku atmışsın çorbanın içine. Öyle kardeşim, tam bir çorba, otogar, rezalet kardeşim, rezalet diyorum ya. Oraya git, orada mecburen yani çayını sigaranı içiyorsun, acıkıyorsun, orada dürümcüyü görüyorsun, orada yaprak yaprak darrak etleri böyle kesip duruyor, gidiyorsun yiyorsun. Ya Allah hepsinden razı olsun ama <laughs> abi orada oturuyorsun. Mesela elin bir tane ayısı geliyor. Tövbe tövbe yani. Sözüm meclisten hem içeri hem dışarı kardeşim, ben olanı söylüyorum yani. Burada özre mözre gerek yok.
Geliyor bir tane ayı böyle. Böyle bir artist bakışlar falan böyle sana bakıyor. Yanındaki karıya bakıyor böyle. Sigara içiyor. Sanki bir yara, sanki bir bokmuş gibi. Lan bir baksan otogarda ne işin var be geri zekalı. <laughs> Lan bir baksan adamlarınla ya Mercedes'inde siyah camlı siyah renkli Mercedes'inde böyle kurulur gidersin. Ha, adamsan o kadar hokkalıysa taşakların kardeşim. Ya da böyle hava basmazsın otogar köşelerinde. Böyle insanlar o kadar çok ki böyle kendini kabadayı zannediyor, bozuk bozuk böyle şiveyle konuşuyor falan. Böyle bakıyor böyle. Hani zannedersin ki ya militan ya sivil polis ya da MİT'ten görevli falan. O havalarda değilse şerefsizim bak. O psikolojide o kadar çok orada kardeşim. O kadar çok böyle lavuk var ki. Böyle bakıyor. Esrarlı bakışlar falan. Hani öyle bir bakıyor ki adam orada beklediği süre içinde yani bir saatliğine kendini önemli hissediyor. Veya sana hissettiriyor, onun yansımasını alıp kendi rahatlıyor. Berbat ya. Hani insan demeye bin şahit ister çünkü yani insan dediğin ruhunu incelte incelte, yükselte yükselte belli bir mertebeye gelmekle uğraşan varlık birimidir diye ben düşünürken orada gördüğün abi yazık ya. Yani çevresinde birkaç böyle başka yemek yiyen, çay içen veya cuvara içen insan olmasa bunlar hiç orada bir bok diye böyle işte pozmos takılmayacak, böyle oturacak böyle bitik, yitik böyle loser olarak oturacak ama adam böyle oturuyor. Böyle bakıyor ya sen kimsin ya? <laughs> Amına. Böyle böyle o kadar çok insan var ki şimdi bu insanlarla bezenmiş koskoca bir kompleks yapı düşün. Yani o yüzden diyorum ki sen hiç cehennemi gördün mü? <laughs> Durun bu arada bir Adıyaman saralım da şenlenelim dostlarım. Ya rezalet. İzmir'deki de öyle, İstanbul'daki de öyle. Ankara'da otogarı görmedim çünkü daha çok Ankara'ya sanırım otobüsle değil de uçakla gittim. Aslında Ankara'da da böyledir. Ya fark etmez abi. Mantalite değişmedikten sonra ne olacak ki? İstersen İstanbul değil de New York'un otogarına git yani. Mantalite öyleyse New York'un da içine sıçarsınız yani. <laughs> Dolayısıyla berbat yani, berbat. Herhalde dediğimi birçok insan şu an anlıyordur değil mi? İzleyenlerim dediğimi anlıyorsunuz. Yani şeklen bitmiş, rezalet, her türün olduğu bir orman düşün. İşte bizim otogarlarımız kardeşim. Aynen. Bu bahsettiğim galiba Esenler Otogarı oluyor. Evet. Biraz da İzmir'deki de öyle. Ya fark etmiyor ya. Çünkü ya tekrar diyorum çalışanlar falan bir şekilde orada mecburen yani. Ama şiveli ama şivesiz hiç önemi yok. Herkesin kendi yaratılışı vardır, fıtratı vardır. Ha, yetiştiği yöre vardır. Bunlar hiç önemli değil. Kardeşim mühim olan her türlü oradaki prosedürlere, düzene ve o asalete uymandır. Çalışanlarla ilgili bir şikayetim yok. Tabii onların da aralarında ayılar var ama şimdi tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. <laughs> İstisna mı artık bozmuyor, kaide mi bozmuyor, neyi bozmuyor, kim Allah var ya, kafam allak bullak.
Çünkü oraya işte gittim ben de eşimle. <laughs> Yazık ya, kadın böyle ne güzel kibarca süslenmiş, makyajını yapmış. Başka da böyle bir sürü kadın var. Yani abi dışarıda gidiyorsun peronlara. Nerede diyorsun peron? Şuraya. Orada böyle bir tane mesela oyunun bir tanesi böyle geçiyor önünden. Sen orada sigara içiyorsun. Sen de insansın. Yani çok şık duruyoruz ama ben de insanım. Ben de orada olmak durumuna giriyorum. Yani ormandaki çeşitli türlerle böyle bir arada çok vakit geçiriyorsun otogarda. Tekrar söylüyorum, insan gibi olanlara, medeni olanlara canım feda, canım. Ama şekil yani oradaki aura, oradaki keşmekeşlik mi artık, çilekeşlik demek de olmaz da oradaki o berbat düzen insanın bütün moralini, o ruhunun temizliğini, umutlarını bir saatliğine yerle bir ediyor kardeşim. Orada bir cehenneme uğruyorsun. Oradan sonra gideceğin yere kadar kafanı otobüste işte anca temizlersin yani. O kadar rezalet yerler. Ama iyi yönlerinden de bahsedelim. Otogarlarımızda şeklen yani vitrin ve cephe olarak tabii düzey ve tarz olarak 0 numara <laughs> puan alabilecek berbat görünüşlü büfelerimiz var. Çok güzel şeyler satılıyor. Gerçekten çok güzel yaprak döner, tarrak döner falan gerçekten yapıyorlar. Ya her gittiğimizde eşek gibi böyle kol kadar böyle kol gibi dürüm yiyoruz ya. Onlardan yana hiçbir şikayetim yok. Midyeci var meşhur. İzmir otogarında mıydı galiba? Evet, midyeci, meşhur midyeci, oradan da yedik. Gerçekten yani dükkanlarda bir sorun yok. İnanılmaz güzel çorbalar var. Çok güzel iç dükkanlarda. Hangisinde bilmiyorum. İstanbul otogarda galiba. Evet. İç dükkanlarda muhteşem güzel kantalar falan var. Kafe diyor. Kafe lokanta, kafe lokanta. İşkembe içtik, götüm düştü mesela. Allah'a şükür. Ama galiba orada yolculuk yapan insan çeşitliliğinin ve çoğulculuğunun bir araya gelmesinden dolayı medeni insanlardaki bu rahatsızlık ortaya çıkıyor. Öyle kardeşim, ben medeni insanım, incelmişim, incelmişim. Orada çeşitli türevlerin, türlerin, kombinasyonların bir arada olduğu böyle bir hani bir ne diyeyim yani mantarvari bir ortam, bataklıkvari bir ortamda biraz bulununca benim tabii aklım götüme giriyor kardeşim, kusura bakmayın yani. Allah, ben de hislerimi burada anlatan bir doğaçlamacı meddahım yani. Otogardaki fiyatlardan şikayetçi değilim. Genelde mantıklı. Yani 12 liraya veya 10 liraya bir döner dürüm yiyebiliyorsun. Gayet mantıklı. Hem de et dürüm bunlar. Et döner yani. O yandan bir şikayetim yok ama oradaki, tekrar söylüyorum yani insan çoğulculuğu. Uuu var ya. Yani hakikaten yani kafaya taksan orada bunalım geçirirsin. Sakinleştirici alman lazım. <laughs> Rezalet. <laughs> Ruhunu yani törpüleye törpüleye çilenin en büyüğünü görürsün kardeşim orada.
Berbat. Şekil kötü. Yani iç mimari gerçekten iç dekorasyon rezalet. Cephe mepe desen cephe mepe yok kardeşim. Bilmiyorum yani bizim otogarlarımız benim kabuslarımın en önde gelenlerindendir. Gelelim havalimanlarına. Havalimanlarımızda şekil şükül çok güzel. Süper dizaynlar. Hiçbir şikayetim yok. Muhteşem. Hatta Ankara'daki havalimanı muhteşem. İçeriden böyle ulan düz böyle su birikintisi deremere gidiyor yani öyle dekorasyon, lüks bir ortam. Harika. İstanbul öyle, İzmir öyle. Gayet güzel. Havalimanlarımız çok güzel. Zaten Türk havacılığı dünya çapındadır. Allah hepsinden razı olsun. Çok usta pilotlarımız var. Sonra kontrol kulelerimiz çok iyi gerçekten. Havalimanının işleyişi çok iyi. Hostesler birbirinden güzel, cillop bacak. Hepsi çok iyi tamam. Hizmet güzel, taşıyıcılar. Allah hepsinden razı olsun. Valizleri teslim alma sistemi falan çok güzel. Yalnız havalimanlarımızda yurt dışındaki durumu bilmiyorum bak. Bilmeden söylüyorum ama benim o gördüğüm fiyatlar nedir kardeşim ya? Yani o çeşitli markaların restoranları, kafeleri falan var ya, oralarda yiyeceğiniz veya bir burgerci falan var işte. Orada yiyeceğiniz her şeyin fiyatı neden iki katıdır kardeşim ya? Yani insanlar havalimanına geliyorsa, uçağa biniyorlarsa illa kıçına böyle kol gibi kazığı mı iyice kanırtacak mısınız? Bu mu lazım ya? Bu mu? Olay bu mu yani? Adam oraya uğradıkça, acıktıkça yesin kazığı. Ha, 25 liralık menüye versin 45 lira. Amına kodumun. Bir tane çikolata bakıyorsun kardeşim orada böyle kaymışlar. İşte gazeteler, çikolatalar, sakızlar, mis sütler, meşrubatlar falan. Ya bir kolaya 5 lira veya 7,5 lira verilir mi ya? Oraya vitrin buzdolabı koyuyorsun, atın diyorsun. Oraya baktım yazıyor. Ne yazıyor? 5 lira ile 10 lira veya 20 lira atabilirsiniz diyor. İnşallah para üstünü veriyorsunuzdur amına kodumunun. Yani o ne kardeşim, orada 7,5 liraya kola fiyatı mı ne bir şey gördüm. Ayıptır be, günahtır be. Yani bu kadar iki katı kazanacaksınız da ne olacak? Kesinlikle çok şiddetli şekilde kınıyorum. Hatta terbiyem müsaade etse ben yani neler diyeceğimi burada biliyorum. Siz dediğimi farz edin. Nasıl bir fiyat belirlemedir bu ya? Ya çok meşhur bir tane burger firması var. Burger firması var. Bir kere kızla gidiyordum oradan baktım kardeşim 36 liradan mı başlıyor neydi menüler? Tabii o 2 yıl önce falan da yeni fiyatlara bakmadım bile. Yanından bile geçmedim. Ha orada bir şey yiyeceğim de 45 lira vereceğim. Ha çok da şeyimdeydi. Ha biz de enayiydik değil mi?
Lan ne olacak zaten uçak yolculuğu değil mi? Orada giderim sigara terasına, sigaramı içerim. Ha kök gibi tamam 10 lira veririm, kahvemi bulurum orada. Var çünkü büfelerde normal 10 liraya kahve falan da var. Bilmiyorum 12-15 de olabilir. Hiçbirine güvenmiyorum. Ama sabrederim zaten bir saate en fazla gideceğim yere ulaşacağım. Orada giderim bokunu çıkara çıkara yemeğimi de yerim, dönerim de yerim, kol gibi dürümümü de 15 liraya yerim be kardeşim. Yani rezalet ya. Havalimanlarımızdaki bu yiyecek maddelerinin fiyatlarını kesinlikle arkalı önlü tenekeden koyarak kınıyorum kardeşim. Rezillik diyorum. Günah diyorum, israf diyorum. Hakkımı helal etmiyorum kardeşim. Rezaletsiniz diyorum. Da piyasada 2 liraya aldığımız küçük çikolata veya gofret. Bakıyorum yani hani yemekler pahalı, şuradan 2 tane gofret veya çikolata atalım da midemizde bir şey olsun, hani açlığımızı bastırsın diyorum. Ya bir bakıyorum 6 lira yazıyor eşşoğlu eşekler. Abi 6 lira nedir ya? Neden iki katı olmak zorunda mı? Anlamıyorum ki. Havalimanı çok masraflı mı dönüyor? Tamam anladım, masraflı da tabii. 1000'e yakın kişi mi? 1000 küsür kişi mi çalışıyor? Kaç bin kişi bilmiyorum da. Onun dönmesi için ille orada yolculuk yapan, zaten hakkıyla parasını verip uçan, uçuş yapan insanların bir de götüne kazık mı sokmanız lazım yediği içtiği üzerinden be? Rezalet ya, rezalet. İşte böyle dostlarım. Yani sevgili izleyenlerim, sevenlerim. Ben bu otogarlarımızın rezalet görünüşleriyle ve insan çeşitliliğiyle, bir de havaalanlarımızdaki bu inanılmaz pahacı tutumu böyle sizlerle dertleşerek bir kin kusarak burada lanetlemek istedim. Bu yüzden bugünlük sohbeti özellikle bu yolculuğum sırasında yapıyorum. Tam varsa, katılmadığınız yönü varsa bu konuşmamın tabii ki yorumlarla bana katkıda bulunabilirsiniz. Sizi seviyorum kardeşim. He, seviyorum ama otogarlarımızın o görünüşünü hiç sevmiyorum. Aurasını, o çamur rengi aurasını hiç sevmiyorum. Bir de havalimanlarımızdaki bu tüketim maddelerinin bu kadar pahalı olmasını nefretle kınıyorum. Ama sizi çok seviyorum. Sevgilerimle dostlarım. Gıgına öpüyorum.